Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Toca World'de bir tane e, kağıttan ev falan yaptım. Ev yapmadım. O, iki tane oda yaptım. Biri annemin odası, biri benim oda. Öyle yaptım ve eşyaları da çizdim. Hemen gösteriyorum. Bir, iki, üç. İşte arkadaşlar bu eşyalar bu kadar yani. Böyle görüyorsunuz yiyecekler falan da var. Hatta yiyeceklerimiz çok az ama yani var. Bu benim odam. Bu annemin odası. Burada ayakkabılarım var. Bu benim. <coughs> Bu benim. Bu da annem. Annem burada kalsın. Evet. Bu benim. Şimdi rüzgar var diye her yeri dağıtıyor. Pencere de açık. Malum. Evet. Şimdi e, ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen burada e, bugün cuma günü değil. Hediyemi bekliyorum. Ama hediyem yok daha. Evet. Gerçekten de çok kötüyüm ya. Of, keşke hediyem gelse. Bu arada bir şey de diyeceğim. Ee, bunun kolları yok. Annemin de yok. Çünkü kol çizemiyorum. Ve çizince de çok e, ince olduğu için çizemiyorum yani. Ve kestim ama yeni kızlar yapacağım. Çünkü bunlar çok kötü ve, ve çok yani masum gibi görünseler de güzel değiller. Evet şimdi. Ay ayakkabılarımı giyinip gideyim hemen ya. Ben yeni ayakkabı istiyorum. Gidip anneme yeni bir ayakkabı alacağım. Hmm, gideyim ya. Üf, şu taraftan gidecektim. Evet birazcık daha gelelim. Mağazayı görüyorum şurada. İşte şurada. Hoppa geldim. Ay çok güzel şeyler var burada. Her şeyi alacağım. Ben şimdi kalem, kalem falan bundan bende var. Evet. Çöp kabı falan da var ama dur. Lan bu hediye paketi mi? Açmak oluyor mu? He, bunun içi boşmuş ya. Hediye yok içinde. Ah, tablet alacağım. Çok pahalı olsa alacağım. Dur ya, burada telefon var. Belki telefon alırım. Hanımefendi, bu mağazanın arkası da var. İsterseniz arkasına gidebilirsiniz. Orada daha güzel eşyalar var. Öyle mi? Tamam, hemen gidiyorum. Gelin ben size yolu göstereyim. Olur. Buyurun. İşte burası. <gasps> Burada doğru söylüyorsunuz. Daha güzel şeyler var. Ben hemen oturayım. Evet, buyurun. Ben de diğer mağazaya gideyim.
Evet. Ay burası çok güzel ya. Ay ben buradan neler alırım kendime neler. Ay kuluzun bunu gelip şeyde alacağım. Ah, crop var. Üstünde grill yazan bir crop. Ay çok güzel ama ben bunu nasıl alayım ya? Pa- parasına bakayım bir. Oha, fiyatı üç bin lira mı? Bir crop üç bin lira mı ya? Part iki için.